Yiğit'cim, e, hep beraber Aydın hocamızın dersine katıldık. Neler öğrendik?
Baobab ağacını öğrendim. Çok büyük, çok yıl yaşayabiliyor.
Evet.
Ee, çok büyük maymunlar çıkabiliyor. Bir de kuşlar uçarak gidiyor, konuyor.
Evet.
Bir de e, çiçekler var. Çiçeklerde e, raflezya çiçeği, papatya, lale, kaktüs, e, kötü kokanın adı neydi anneciğim?
Evet. Raflezya.
Raflezya çiçeği. Bir de, de çok güzel bir ağaçlar var. Çok güzel parıldak parıldak. Bütün öğretmenlerimize teşekkürler.
Evet, bütün öğretmenlerimize teşekkür ederiz.
Çınar'cığım, iki tane etkinlik dinlemiştik. Bunlardan Aydın öğretmenimizin öğrettikleri nelerdi?
Ağaçlar, çiçekler, kıtalar,
Hangi ağaçlardı mesela?
maymun çıkmaz ağacı, kiraz ağacı,
Çiçekler?
Afrika'da yetişen kaktüs, dünyanın en büyük çiçeği raflesya,
Raflesya'nın özelliği neydi anneciğim?
etrafa kötü koku salarak kendine böcekleri çekip böceklerle besleniyordu.
Evet, Aydın öğretmenimize teşekkür ederiz.
Aydın öğretmenimize teşekkür ederiz.
İkinci etkinliğimiz Hale öğretmenimiz ve Ekşi'ydi. Hangi masalı anlatmıştı?
Ada.
Adanın masalı.
Adanın masalı.
Masalımızın adı neydi?
Cebimdeki mandalina tohumları.
Nasıl buldun masalı?
Güzel.
Teşekkür ederiz o zaman öğretmenlerimize.
Teşekkür ederim.
Burada Aydın Hoca bize neler anlatmıştı? Hatırlıyor musun Mehmet?
Evet, ağaçlarla kıtalar.
Evet. Hangi ağacı hatırlıyorsun burada? Hangini öğrenmiştin?
Maymun çıkmaz ağacı.
Nasıl bir ağaçtı o?
Kuşlar çıkabiliyordu tepesine.
Hı hı.
Maymunlar çıkamıyordu.
Evet. Bir de ne yapmıştık? Hale öğretmenle
Ekşi. Ada.
bu bir adanın masalını anlatmıştı değil mi bize?
Evet.
Masalın konusu neydi hatırlıyor musun adını?
Cebindeki mandalinaları.
Mandalina tohumları.
Mandalina. Tohumları.
Beğendin mi sen bu masalı?
Evet.
İki etkinliğe katılmıştık.
Evet.
Önce Aydın hocamız vardı.
Evet.
Burada
Kıtalarla ağaçlar, çiçekleri öğrenmiştik.
ben burada kiraz ağacını çok beğendim. Sen hangi ağacı beğendin?
Maymun çıkmaz ağacı.
Evet. O da güzeldi. Diğer bir etkinliğimiz Hale hocamız bize eşiyle beraber
Masal anlatmıştı.
Beğendin mi masalı?
Evet.
Ben de beğendim. Cebimdeki mandalina tohumları. Adanın masalıydı değil mi?
Evet.
Teşekkür ederiz ona. Çok güzeldi.
Evet.
Etkinliğe katılmıştık. Bu etkinlikle ilgili bilgi verebilir misin?
Aydın hocamız kıtalar ve ağaçları anlattı. En çok baobab ağacını beğendim. Çok yüksek ve insanlar ona çıkamaz. Sadece maymun ve diğer hayvanlar çıkabilirdi.
Masal için ne dersin?
Masalda çok eğlendim ve çok severdim. Hocalarımıza teşekkürler.
Tamam.